Selam arkadaşlar. Bu videomuzda flextable'da düzen konumuza devam ediyoruz. Daraltılmış sütun adlarının birden çok satıra ayırma başlığımız. dplyr ve data.table paketleri. Biz dplyr paketini geniş bir şekilde zaman serilerine ilişkin ders notları video çekmeye başladığımızda geniş bir şekilde anlatacağız. Sütunların ve toplulaştırılmış verilerin, örneğin ortalama, standart sapma gibi verilerden elde ettiğimiz istatistiklerin düzenlenmesini temsil eden adlarla veri setleri üretir. Yani tablolar üretir. Veri setlerini bir tablo gibi düşünebilirsiniz. Bu paketleri ileride zaman serileri analizinde ilişkin videolarımızda daha geniş bir şekilde kullanacağız. Burada ilk önce veri setinden dplyr paketini kullanarak toplulaştırılmış veri üreteceğiz. Daha sonra da flextable ile tablolaştıracağız. Burada kullandığımız paketler flextable. Flextable'ı bir önceki videomuzda kullanıma açtığımız için tekrar kullanıma açmadık. Veri seti Tumblr Penguins veri paketinde yer almakta. Dolayısıyla Tumblr Penguins'i kullanıma açtık. Ve dplyr paketinden komutlar kullanaraktan ne yapacağız? Tablomuzu oluşturacağız. Burada Penguins veri setini dat olarak bazı işlemleri yaptıktan sonra dat olarak adlandırdık. İşlemlerimiz select komutuyla veri setinin tamamını değil de veri setinde yer alan species, island ve sonu mm ile biten değişkenleri seçtik. Daha sonra bunları gruplandırdık. Species ve Island'a göre. Daha sonra özet istatistikleri elde edeceğiz. Birden fazla sütuna uygulayacağımız zaman across komutunu kullanıyoruz. Ve sadece rakamsal değere sahip olanlara uygula anlamını taşıyan where parantez içinde is nokta numeric kullandık. Yapacağımız işlemleri liste şeklinde girdik. Burada ortalama ve standart sapma alacağız. Burada na.rm eğer herhangi bir veri noktası mevcut değilse bunları hesaplamaya dahil etme. Yok, hesaplamaya dahil etmeye kalkarsa hesaplama yapamıyor. Çünkü sadece rakamsal değerler üzerinde hesaplama, yani ortalama alma işlemi yapıyor. Buralarda ne veri olmadığı için NA noktalarını çıkar diyoruz true'yla. Dolayısıyla iki tane istatistik hesaplattırdık. Ortalama ve standart sapma olmak üzere. Daha sonra burada gruplamayı tersine çevirdik.
Ortadan kaldırdık. Sonra da isimleri yeniden adlandırdık. Büyük harfli isimleri küçük harflere çevir anlamı taşıyor burada. T O lower. T O upper şeklinde kullanırsak büyük harfe çeviriyor. G sub ve sub olmak üzere iki tane fonksiyon kullanabiliyoruz, komut kullanabiliyoruz burada. Sub ilk tekrar ettiği yerde ne yapıyor? Büyük harfi küçük harfi çevirecek. Gsub da her gördüğü yerde büyük harfi küçük harfi çevirecek. Dolayısıyla yani bazen baş harfleri büyük küçüğe çevirmeye ihtiyacımız olabilir. Dolayısıyla burada iki argümandan gsub'ı kullandık. Tüm karakterleri büyükten küçüğe çeviriyor. Ve bunları tüm değişkenlere uygulayacak. Burada veri setimizi görüntüle ürettiğimiz veri setini görüntülüyoruz. İlk önce veri setimizi üretelim PDF ile. Daha sonra veri setimiz bir tablo şeklinde karşımıza gelecek bu işlemden sonra. Bu şekilde bir tablo şeklinde artık bir tablo. Ve flextable sadece tablolarla çalışıyor. Data.frame tipi ögelerle, nesnelerle çalıştığı için artık biz bunu flextable'a dönüştürme olanağına sahibiz. Burada neler var? Ortalama ve standart sapmalar var. 6 tane değişkene ilişkin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birinci sütunda. Ve bunlar ortak unsur içeriyor. Bill, link, bakın bill ve average. Bunun sonunda standart hata var. Bunun sonunda yine average var. Standart hata var. Ve flipper'ın da benzer şekilde. Dolayısıyla burada ortak unsurlar içeriyor. Burada elde ettiğimiz tabloyu flextable'a dönüştürebiliriz. Tablo şekli formatında bir ya da data frame formatında bir tablo mevcutsa her zaman için flextable'a dönüştürülebiliyor. Burada flextable'a dönüştürmek için flextable'da yer alan flextable komutunu kullandık. Ekstra özelleştirmeler uyguladık. Col format, alt çizgi, double, outfit gibi. Burada daha sonra da görüntüleme işlemi yap dedik. Bunlara ilişkin açıklamaları da web sitelerini vereceğiz. Örneğin col format double, outfit'in daha geniş açıklamasını, neler ihtiva ettiğini, yani bazı özellikler sabit özelliklere sahip.
Bu gördüğünüz tablo, görüyorsunuz. Böyle bir tablo ürettiğimizde ne yapıyor? Sayfa dışına taşıyor. Fakat HTML'de daha hoş bir görüntüye sahip oluyor. Gelin HTML formatında da bu belgemizi üretelim. HTML formatında ürettiğimizde bakın aynı tablo daha hoş bir görünüme sahip. Hala sayfanın dışına taşmakta. Yok, sayfanın dışına taşmıyor gördüğünüz üzere burada. Sayfanın dışına taşmıyor. Sayfaya sığıyor. Fakat PDF formatında sayfaya sığmıyor ama birazdan yapacağımız işlem ne yapacak? Bunu daha hoş bir görünüme sahip hale getirecek. Burada bakın ilk iki değişkende bir ortak ifadesine sahip. Daha doğrusu ilk dört değişkende. Fakat ilk iki değişkende diğer bir ortak ifade var. Length yani uzunluk. Üçüncü ve dördüncü değişkende depth. 5 ve 6'da yine benzer şekilde ne var? Ortak unsur dplyr and link var. Bunları kullanaraktan ne yapabiliriz? Tabloyu farklı bir hale dönüştürebiliriz. Bunun için separate header komutu, yani başlığı ayır, ayır komutumuz var. Burada ftp'ne separate header komutunu kullanıyoruz. Ekstra neler koyduk? Align yani hizalama, ortaya hizala, tüm parçalara uygula. Yani başlık ve gövdeye. Tüm parçalar dediğimizde anlaşılan bu. Daha sonra auto düzene başvuruyoruz. Daha fazla açıklamayı web sitesinden bulabilirsiniz. Daha sonra da görüntülüyoruz. Görüntülediğimizde karşımıza çıkan tablo şu şekilde bir tablo karşımıza çıkmakta. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.